Merhaba arkadaşlar, yeni bir ürün deneme videosu ile karşınızdayım. Ben Koray, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda geçen gün A yüz bire de gelen, yani ayın beşiydi yanlış hatırlamıyorsam, ayın beşinde A yüz bire de gelen robot kameraman videosu çekiyor olacağım. Benim satın almış olduğum ürün oradakiyle aynı marka değil. A yüz birdeki yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi lira civarında bir fiyata sahipti. Ben bunu altmış liraya aldım Trendyol'dan. Tabi dilerseniz açıklamalar kısmına ürünün linkini de eklerim. Markasını ve modelini de zaten ekliyor olacağım. Siz de araştırıp belki daha uygun fiyatları da bundan alabilirsiniz. Videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız hem bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olarak motive eder ve daha fazla video çekmem için de arkamda olduğunuzu gösteriyor olursunuz. Hadi şimdi videoya geçelim. Ben bunu Trendyol üzerinden aldım. Apai Genie, The Smart Personal Robot Kameraman diye yazıyor. Yakın çekimde de zaten göstereceğim. Ayrıca farklı bir telefonu da kameramanın üzerine koyacağım. Ondan da görüntü alacağım. Nasıl görüntüler aldığını ve takibinin gerçekten iyi olup olmadığını beraber görüyor olacağız. Farklı incelemeleri, e, incelemelerin videolarını izledim. Onlarda takılmalar olduğunu söylemişler. Şimdi bu takılmalar gerçekten var mı ya da takılmaların ölçütü ne kadar, bunu beraber görüyor olacağız. Şimdi kutu açılışına geçiyorum. Daha doğrusu ben bunu açtım denemek için daha öncesinde ama tekrardan beraber açalım diye kutuyu paketledim. Ki zaten içinden bir bu bir de şöyle bir kullanım kılavuzu, yarısı Çince, Japonca, İngilizce ve Almanca versiyonları bulunmakta. Zaten kullanımı basit, tak çalıştır gibi bir şey bu. Kutuyu o yüzden sallıyorum. Böyle bir şey çıkıyor içinden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan ayarlanabilen bir kısmı var. Şöyle dönüyor. Bunu istediğiniz açılarla genişletip telefonunuzu buraya sığdırabiliyorsunuz. Ve arkasındaki şu kısımdan da sabitlediğinizde kesinlikle oynamıyor. Bu kısım böyle yukarı aşağı oynatılabiliyor. Ayrıca açma kapama tuşu da bu kısımda. Peki bunu nasıl kontrol ediyoruz? Alt kısmında iOS ve Android için kare kodlar eklenmiş. Telefonunuz iOS ya da Android hangisi ise bu kare kodu taratıp uygulamayı App Store veya Play Store'dan telefonunuza indiriyorsunuz. O şekilde kullanım sağlanıyor. Ayrıca altında şurada bir boşluk görüyorsunuz. Bu da tripodlara takılmak için uyumlu anlamına geliyor. Yani tripodun üzerine de bunu takıp o şekilde de kullanabiliyorsunuz. üç tane kalem pille çalışıyor. Şu şekilde üç tane ben kalem pil taktım buraya. Kapağını tekrardan kapatalım.
Kapattıktan sonra şimdi akıllı telefonunuzdan önce Bluetooth'u açıyorsunuz. Bluetooth'u açtıktan sonra da tabii dediğim gibi şu kare kodu taratıyorsunuz. Android'de uygulama adı Apai Genie diye geçiyor. Zaten tarattığınızda karşınıza direkt Play Store'dan indirme linkini veriyor. Bunu açmak için şuradaki tuşa basılı tutuyorsunuz. Ardından kırmızı bir ışık yanıp sönüyor. Şu kısımda iki tane lamba kısmı var. Biri yeşil, biri kırmızı. Kırmızı yanıp sönüyor. Şimdi ilk etapta Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Açtıktan sonra Apai Genie uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda uygulama otomatik olarak telefonla bunu eşleştiriyor ve bağlanmış oluyor. Bağlandığında şuradaki ışık, kırmızı olan ışık sabitleniyor ve ardından telefonunuzu buraya yerleştirebilirsiniz. Şimdi telefonu buraya yerleştiriyorum. Bakayım takibi gerçekten iyi mi değil mi onu beraber göreceğiz. Ee, kamera ve canlı modları var. Bu arada canlı yayın yapacaksanız YouTube ya da farklı bir platformda canlı e, modunu kullanarak Multistream Live e, özelliğinden faydalanıp bu platformlarda da yayın yapıyor olabiliyorsunuz. Yani bunu isterseniz yayınlarınızda da kullanabilirsiniz. Kamera modunu açıyorum. Kamera modunu açtığımda şu an kilitlemek için uzun basın diyor. Kilitlemek için dediği de bu arada böyle üç saniye sayıp da fotoğraf çekiyor. Şöyle hareket ettiğimde kamerada benimle birlikte dönüyor. Gördüğünüz gibi şu an benimle birlikte dönüyor. Bundan bir video kaydı alacağım. Şöyle birazcık daha uzaklaştıralım. Şimdi video kaydını başlattım. Gidiyor. Beni gör beni, buradayım. Video kaydını başlattım şu an. Çevrede çok fazla ışık kaynağı olduğu için belki onun dolayısıyla takibi gevşetebilir. Fazla ışık kaynağı kullanıyorum burada. Bu yanlarda karşımda ve üstte şu an ışık kaynağı var. Yüzüm zaten şu an bundan dehşet parlıyor. Acaba bir güzellik modu falan mı açık onu bilmiyorum. Bu arada bunda yüz takibi, ayrıca obje takibi diye bir seçenek de var. Şu an gördüğünüz gibi hangi kısma gitsem o kısma doğru dönüp beni takip ediyor. Daha da yaklaştırıyorum. Şöyle hareket ediyorum, alıyor. Diğer bir tarafa geçiyorum. Yüzümü direkt olarak takip ediyor. Şu an kırk iki saniyelik bir görüntü almış bulunuyorum ben bunda. Yukarı aşağı hareketini acaba sağlıyor mu onu merak ediyorum. Şu şekilde aşağı doğru bir eğeyim. Yok, yukarı aşağı diye bir şey yok. Sadece yatay düzlemde hareketler sağlıyor. Eğer bunu yukarı aşağı hareket ettirmek istiyorsanız bunu böyle yukarı aşağı hareket ettirerek siz döndürüyorsunuz. Yani boyunuza göre ayarlayıp yüzünüzü bu şekilde takip etmesini sağlayabiliyorsunuz. üç yüz altmış derecelik bir dönüş açısına sahip bu. Yani olduğu yerde tam tur dönebiliyor. Şöyle zaten ben altındaki zımbırtıyı çevirdiğimde göreceksiniz.
Şu an dönüyor. Beni takip etmek için dönmeye devam ediyor. üç yüz altmış derece dönüş açısına sahip bir cihaz. Hala takip ediyor. Ayrıca yüzü kaybettiği zaman da bir yüz bulana kadar saçma sapan bir şekilde dönüyor. Mesela yüzümü bir kaybettirebilecek miyim? Bakayım. Yok, bu sefer yemedi. Geçen gün öyle olmuştu. Aldığım gün denediğimde yani yüzümü kaybetti ve e, dönüp dönüp durdu olduğu yerde bir yüz bulana kadar. Bu arada obje takibi de şu şekilde oluyor. Örnek veriyorum, dışarıdan geçen bir bisikleti takip edeceksiniz. Uzaktan görüyorsunuz. Objeye tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda direkt olarak o objeye sabitleniyor ve o objenin takibini yapıyor. Şurada zaten e, sabit durmuyor şu an, yine sapıttı. Işık kaynaklarından dolayı dediğim gibi. Ama e, mesela gündüz denediğimde böyle bir sorun olmamıştı. Işık kaynakları fazla geldiği için yüzümü kaybediyor olabilir. Şöyle bir yana döndüğüm zaman evet, yüzümü kaybedebiliyor. Şöyle düz bir açıyla baktığımda zaten yüzümü odağa alıyor ve gördüğünüz gibi takip ediyor. Bu arada öyle takılması çok fazla değil. Şöyle gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde takibi sağlıyor. Ben üründen açıkçası memnun kaldım. Sizin de memnun kalacağınızdan e, aslında şüphem yok. A yüz birdekine fotoğrafımı çekiyor şu an yine. Hatta hayır, videoya bak başladı üç saniye bekledikten sonra. Fotoğraf modunda da bu arada e, yüz takibini aldığı anda mesela sabit duruyorsunuz. Şu an dönüyor gördüğünüz gibi. Yüz bulamadı, kaldı. Şöyle çeviriyorum. Fotoğraf çekim moduna da yüzde sabitlendiğinde üç saniye sayıyor ve fotoğraf alıyor. Ya böyle güzel bir özelliği de var. Bir yere koyduğunuzda mesela yüz görmesini bekliyorsunuz. Yüz gördüğü anda hemen direkt olarak fotoğraf çekme işlemine başlıyor. Ürün linkini söylediğim gibi aşağıda sizlerle paylaşıyor olacağım. Ben bundan memnun kaldım. Ee, uzun vade kullanımlarda ne kadar dayanır e, onu bilmiyorum. Ama yani buna yüz yirmi, yüz elli, iki yüz liralar vermeye gerek yok. elli dokuz altmış lira gibi bir fiyata da yani bundan sahip olabiliyorsunuz. Markası Apai Genie. Dediğim gibi açıklamalara da ekleyeceğim. Siz de eğer alacak olursanız ve tabi beğenirseniz de, hatta kullanıyorsanız yorumlar kısmından görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Denememi istediğiniz benzer farklı ürünler ya da benzer veya farklı ürünler var ise yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki deneme videomda sizin talepleriniz doğrultusunda olabilir. Bu videomun bu şekilde ben sonuna gelmiş bulunuyorum. Bir sonraki ürün deneme ve açılış, kutu açılış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.